Son zamanlarda mutfaklara sıklıkla yerini alan bir cihazdan, Airfryer'dan bahsedeceğiz. Airfryer'lar sağlıklı mı? Bu soru bana sıklıkla soruluyor. İnanın bana bu sorunun cevabını bulmak kolay olmadı. Çünkü airfryer'ların çalışma mekanizması, içerindeki kaplar, kullanılan metal yüzey ve bunun çalışma mekanizmasının yiyecekler üzerindeki etkisi ciddi bir şekilde olayı kompleks hale getirdi. Ben de bu videoda sizlere sunum yapmadan önce airfryer'ları ciddi bir şekilde çalıştım. Airfryer'ların nasıl çalıştığından yararlı ve zararlı yönlerini teker teker sizler için sıralayacağım. Bu videoda airfryer ile ilgili cevaplanmamış soru kalmayacak. Lütfen bu sorunun cevabını merak eden herkese bu videoyu izletin. Bu videoda tüm sorularınız cevap bulacak. En sevdiğimiz yiyecekleri kızartarak tüketmenin sağlıklı bir alternatifi olarak gösterilen airfryer'ların mekanizması biraz daha farklı. Yapısında bulunan bu sıcak hava kanallarından sıcak havalar geçirilerek içerisindeki yiyeceklerin Maillard reaksiyonundan maruz kalmasıyla o kıtır ve çıtır ve o tatlı bir tat elde ediliyor. Bu neden söylüyorum? İçerinde dolaşan bu sıcak hava ile beraber yiyeceklerin yapısına bulunan şekerler ve amino asitler hızlı bir şekilde ısıyla reaksiyon göstererek bir tat ortaya çıkarır. Ve bu çıtır tat ve ağzımıza aldığımızda karamelimsi tat airfryer'ları bizler için güzel bir yiyecek pişiricisi haline getiriyor. Peki airfryer'lar sağlıklı mı? Airfryer'in avantajları ve dezavantajları var. Öncelikle avantajlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle yapılan çalışmalarda airfryer ile pişirilen yiyeceklerin normal kızartmalara göre çok daha az miktarda yağ içerdiğini ve bu yağların toksitesinin çok daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kızartma ile beraber hızlı bir şekilde yüksek ısıya ulaşan bir yağ ama airfryer ile beraber biraz da yavaş yavaş daha az bir yüksek sıcaklığa ulaşan bir yağdan bahsediyoruz. Ve kullanılan yağ miktarları çok daha farklı. Derin yağda kızartma ile yaklaşık 750 ml yağ kullanırken mesela patates kızartacaksınız. Aynı ısıtma işlemini, aynı pişirme işlemini airfryer'da 10-15 mililitrelik yağ ile yapabiliyorsunuz. Yani en azından yağ miktarını ciddi bir şekilde düşürüyor diyebiliriz. En azından doymuş yağlara, toksik yağlara daha az maruz kalıyorsunuz diyebiliriz. Tabii ki daha az kızartılmış yağ tüketerek kalori alımınızı da azaltmış oluyorsunuz. Mesela bir patates kızartması normal yağda kızartma işlemi yapılarak, üretilerek önümüze gelen patates kızartmaları ciddi bir şekilde akrilamid içerir ve asparajin amino asidi içerisinde hızlı bir reaksiyonla toksik ve kimyasal bir materyal olan akrilamide dönüşür. Akrilamid de kanser ve kalp damar hastalığı risklerini arttırır. Çalışmalar derin yağda kızartılarak pişirilen yiyecekler ile airfry kullanılarak pişirilen yiyecekler karşılaştırıldığında airfry ile çok daha az miktarda akrilamid oluştuğu görülmüş ve bu oran neredeyse %90 oranda azalıyor. Yani Tutup normal bir kızartma tüketeceğinize airfryer ile tüketerek hem yağ miktarınızı hem kalori miktarınızı hem de akrilamid miktarınızı ciddi bir şekilde düşürebilirsiniz. Bu saydığım 3 şey airfryer'ları ciddi bir şekilde sağlıklı alternatif kılıyor. Peki airfryer'in bizler için bir dezavantajı var mı? Çalışmalar şunu gösteriyor. Yavaş pişen her zaman için hızlı pişenden daha güvenlidir. Bunu neden söylüyorum? Her zaman için haşlanmış bir yiyecek her zaman için fırınlanmış yiyecekten daha sağlıklıdır. Fırın her zaman için kızartılmıştan daha sağlıklıdır. Airfry biraz daha hızlı bir ısıtma ile fırın ile kızartma arasında yer alıyor. Yani yine de airfry ile pişirme yönteminde akrilamid bulunuyor. Bu neden söylüyorum? Tencere yemeği her zaman için en sağlıklı yemektir. Tencerede pişen yemek bizler için en sağlıklı yemektir. Ama biz bunu tencere yerine airfryer aldığımızda kısmen akrilamide maruz kalıyoruz. Yani airfry normal bir kızartma işlemine göre çok daha sağlıklı bir alternatif olarak kabul edilebilir. Ama tamamen masum değildir. Özellikle burada şunu bilmenizi istiyorum. Airfryer'lar normal fırından daha hızlı ısıtma sağlarlar. Ama kızartmalardan daha uzun sürede pişirme sağlarlar. Normal bir kızartma ile 7-8 dakikada pişen bir yiyecek airfryer ile 20 dakikaya yaklaşık ulaşır. Yani bu pişirme süresinin uzaması onu daha sağlıklı bir alternatif haline getirir. Airfryer'leri bizler için cazip yapan şey büyük bir fırına ihtiyaç olmaması ve kısmen daha kısa sürede pişirmesi. Ama pişirme süresinin normal fırınlamaya göre biraz daha kısa, kızartmaya göre biraz daha uzun olması onu tamamen sağlıklı kılmıyor. Bakın, airfryer'lar sağlıklı bir alternatiftir. Normal kızartmalara göre mesela bir patates kızartması, mesela bir et kullanılabilir. Eğer kızartma ile ortaya çıkacak toksisiteden uzak kalmak istiyorsanız airfryer kullanabilirsiniz. Ama hiçbir zaman airfryer tencere yemeği kadar sağlıklı olamaz. Fırınlanmadan bir tık daha aşağı sağlıklı olarak düşünebilirsiniz. Çünkü pişme süresi fırınlanmadan biraz daha kısadır. Hala akrilamid oluşum ihtimali yüksektir. %90 oranında azalmış olsa bile. Ben yiyeceklerimi airfryer ile yaparak kızartmaya güzel bir şekilde alternatif yemek hazırlamış olur muyum? Kesinlikle evet. Ama hiçbir zaman tencere yemeği kadar sağlıklı bir yemek üretmiş olmazsınız. Peki ben airfryer kullanacağım ama bununla ilgili riskleri nasıl azaltabilirim? Burada iki şey söyleyeceğim. Öncelikle sıcaklık. Biz 175 derecenin üzerindeki sıcaklıkları önermiyoruz. Yani airfryer kullanacaksanız en azından 175 derecenin üzerine çıkmamanızı öneririm. 200 derecenin üzerine çıktıkça ciddi bir şekilde besin kaybı yaşayacaksınız demektir. Her zaman için dediğim gibi yüksek sıcaklık bizim için düşük sıcaklıktan daha kötüdür. Yavaş pişen hızlı pişenden daha iyidir. Bu yüzden airfryer'da 175 derecenin üzerindeki sıcaklıkları tercih etmemeye çalışın. Gerekirse pişirme süresi biraz daha uzasın. Gerekirse biraz daha ağır ağır pişsin ama yeter ki pişsin. Yeter ki akrilamid miktarı daha düşük kalsın.
Bu yüzden 175 derecenin üzerinde çıkmanızı önermiyoruz. Mesela kuru yemişlerinizi çok yüksek sıcaklıkta kavurmak yerine 130 derecede kavurabilirsiniz. 130 derecede, yani daha düşük ısıda kavrulmuş bir kuru yemişin besin kaybı riski çok daha az olacaktır. Ama bir fındığı iki kez kavurursanız, yani çifte kavrulmuş bir fındık tüketirseniz lütfen o fındıktan bir fayda beklemeyin. Yapısındaki o faydalı biyoaktif bileşiklerin çoğunu kaybetmiş olacaktır. Yine sebzeler için lütfen yüksek sıcaklığı tercih etmeyin. Bakın, her zaman için değinmek istediğim nokta sıcaklık. Yüksek sıcaklıkta uzun süre maruziyet riski beraberinde getiriyor. Sebzeler için de lütfen 130-140'ın üzerindeki sıcaklıkları tercih etmemeye çalışın. Hızlı bir şekilde sebzelerin pişirilmesi onların faydasını azaltacaktır. Airfryer ile ilgili diğer bir konu ise kullanılan yağlar. Mesela tereyağının yanma noktası daha düşüktür. Kullanabilirsiniz. Ama airfryer'da tereyağı kullanıldığında 170 dereceye geçmemelisiniz. Çünkü tereyağının dumanlanma noktası 170-180 derece arasıdır ve bu ısının üzerinde tereyağı dumanlanmaya ve toksik olmaya başlar. Biz bu yüzden tereyağının 170-180 derecenin üzerinde pişirilmesini istemiyoruz. Zeytinyağı için bu sıcaklık değerleri daha yüksek değerlere çıkabilir. 200 derecenin üzerindedir dumanlanma noktası ve airfryer'lar için güvenilir bir yağdır diyebiliriz. Ama o diğer bitkisel sıvı yağlar, ayçiçek yağı, kanola yağı, mısır özü gibi yağları biz zaten önermiyoruz. Bunlar bizim için faydalı yağlar değil. Tereyağı kullanacaksanız da 170 derecenin üzerine geçmemeye çalışın. Airfryer ile ilgili diğer bir konu ise yapısındaki teflon tabaka. Lütfen airfryer alacaksanız içeriğine bakınız. O teflon tabaka varsa biz teflonu sevmiyoruz. Çünkü o teflonlar kullanıldıkça içerisindeki o zararlı bileşikler yiyeceğe geçmeye başlıyor ve kanser riskini arttırabiliyor. Biz teflon tavaları sevmiyoruz. Biz granit tavaları sevmiyoruz. Bunlar tamamen kaplama tavalar ve kullanımla beraber bu içerisindeki zararlı bileşikler yiyeceğe geçebiliyor ve bizler için zararlı olabiliyor. Eğer airfryer'inizin içinde teflon bir yüzey varsa lütfen yiyeceklerinizi oraya direkt olarak yatırmayın. İkinci bir kap kullanın. O teflon yüzeye maruziyetten engel olmuş olursunuz. Ve son olarak da lütfen alüminyum folyolar kullanmamaya çalışın. Çünkü alüminyum folyolar yüksek sıcaklıkta besine temas ederken içerindeki o zararlı alüminyumlar besine geçebilir ve toksik reaksiyon neden olabilir. Biz alüminyum folyoları genel olarak zaten önermiyoruz. Bakın bununla ilgili direkt olarak alüminyum folyo kullanımı şuna neden olur diye bir çalışma yok. Ama yüksek derecede alüminyum maruziyeti kanser riskini arttırabiliyor. Biz mümkün mertebe alüminyum kaplar, alüminyum yüzeyler sevmiyoruz. Olabildiğince pişirme yöntemlerinde alüminyumdan kaçınmak istiyoruz. Bu videoda airfryer ile ilgili tüm sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Avantajları, dezavantajları, kullanılabileceği durumlar, kullanılmaması gereken durumlar. Bakın söylüyorum. Mutfağınızdaki fırınlara sağlıklı bir alternatif değildir. Fırınlarınızdan daha güvenilir değildir. Ama kızartmalardan çok daha güvenilirdir. Yani Evde çocuğunuz patates kızartması yemeden duramıyorsa evde mutlaka bir şeyleri fırınlanma ile tüketmeniz gerekiyor ama daha kısa süre ihtiyacınız varsa o zaman için airfryer kullanabilirsiniz. Ama hiçbir zaman airfryer tencere yemeğinin yerini tutmaz. Lütfen mutfakta tencere yemeğini alışkanlık haline getirin. Airfryer ile ilgili cevaplanmamış soru kalmadıysa kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.